Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Dream League Soccer 2024 oynuyoruz. Evet. Oyuna güncelleme geldi. Zaten videosunu çektik. Böyle bir diziliş yaptım kendime. Sterling'i ve Griezmann'ı kanatlara koydum. Sandro center back olmuş. Center back mi gerçekte şu an bilmiyorum Sandro ama Sandro back de abicim en son. Bak hızına bakınca anlaşılıyor zaten. 90-85 hızı var adam. Ama ben yaklaşık hani böyle nasıl diyeyim? Ronaldo'yu mesela stopere koysam da Ronaldo stoperde gayet iyi oynar. Bu oyun öyle bir oyun. Ama gerçekçi olsun diye öyle yapmak istemiyorum. Kim neredeyse, gerçekte nerede oynuyorsa orada oynasın. Onunla uğraşıyorum. Rakibin kadrosu bizimkinden iyi bu arada. Gerçekten güzel bir kadroya sahip ama
These two teams are going head-to-head. They're playing 3-5-2.
bakalım neler olacak. Güzel bir maç bekliyor bizi.
Can this help them control the midfield?
Başlıyoruz. Messi, Sandro, Alba.
Alba.
Şöyle klasik pasımızı bir atalım.
Surely now!
Ve 1-0 öndeyiz.
It's Cristiano Ronaldo. And the deadlock's broken.
Bu pası kullanın.
How will the other team respond?
Bu pası kullanın arkadaşlar. Her zaman işe yarıyor. Her santrada işe yarıyor. Güzel. 1-0 öndeyiz. Bu kim lan bendeki adam şu an?
Now De Bruyne.
Sterling pardon. Sterling'tir o. Rakip şu an iyi geldi.
He got that pass all wrong.
Vol?
That's not like him at all.
Vol yok muydu hocam?
He showed a bit too much to the opposition there.
Yapma lütfen yapma. Bu arada tribünleri, onu söyleyecektim ben de. Unuttum şimdi videoya girince. Biz tribünlere bakmayı unuttuk abi son video. İnceleme videosunda. Yani inceleme videosunda tribünlere bakmadık biz. Tribünler değişmiş. Güzel gözüküyor. Gerçekten.
Defender regains possession.
Hoşuma gitti. Allah.
And now they're going to try and break.
Dayak yedim.
Oh, well timed.
Hayır.
The goal is beckoning.
Çok güzel döndü.
And they've equalised.
<laughs> Gol yedik.
The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
Konuşurken ben böyle şeyler anlatırken gol yemeyi çok seviyorum.
Let's hope for more of the same.
Böyle kelime ağzıma tıkılıyor yani.
They're kicking off after that goal. Will they change their approach to this match, though?
Oğlum takım şu an çok hızlı lan.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Gerçekten çok hızlı takım. Bu internet uyarısı niye geliyor? Onu anlamadım.
He loves to run with the ball.
Güzel. Oyuna da hiçbir etkisi yok bu arada. Sadece uyarı <laughs> geliyor. Offside yok mu? Allah harbiden yokmuş.
Surely now! A goal for Messi.
2'yi yedik.
Look at the confidence that's given him and the team.
2'yi yedik. İnanamıyorum şu an.
Can they hold on to the lead?
Oğlum hocanıza biraz düzgün davranın. Bak benimki Fatih Terim. Kel direkt.
Now De Bruyne.
De Bruyne.
Confident pass. And he's clear of the defence, but can he finish it?
Güzel. Mbappe.
They've levelled the Well, nothing in it now, and this game could go either way.
Mbappe. 2-2 yaptı durumu. Güzel maç olacak demiştim. Gerçekten güzel bir maç olacak bu maç. Güzel. Şimdi rakibi çok getirmememiz lazım kalemize.
Now De Bruyne.
Derken rakip yine kalemizde bitti.
He's got the ball at his feet. It's Messi!
Kaleci bravo. Sonunda bir top tutabildin.
Great reflexes from the keeper.
Bu oyunda kaleciler çok etkisiz gerçekten ya. Vurabilir mi? Yani dedim acaba yetişip hani top önüne alaması da vurabilir mi ama hiç yetişemedi bile.
He's knocked it long.
De Bruyne. Oh, direğin yanından.
Keeper glad to see that one go wide.
De Bruyne'yi inanılmaz benzetmişler bu arada. Şu an görmüş oldum. Görmemiştim. Bu kadar benzemiyordu sanki De Bruyne.
He's headed the ball forward.
Dokun. Dokun işte ya.
Trouble here. All that's left is to beat the keeper.
O açıdan gol yemez kaleci.
What a chance!
Of. Bak bak bir de bak aşırtma falan yapıyor. Hayırdır lan?
And he's won it back for his team.
Çok güzel. Mbappe.
He's got the goal in his sights.
Oh, Mbappe. Ne yaptın lan? Kaleci niye yer atmadı bu arada? Yapmayın şöyle şeyler. Şöyle şeyler yapmayın bak.
It's the end of an entertaining half.
Kaleci niye yer atmadı abicim orada?
2-2, anyone's guess who will emerge victorious.
Mbappe bildiğin kütük gibi adama vurdu. Tak diye topu ya. <laughs> Bir de sanki duvara vurmuş gibi geri sekti top orada. <laughs> Ya şu an kadroya bir şey yapmayacağım. Şu an fena oynamıyoruz çünkü. Şu son golü de atabilseydik 3-2 girecektik. Devre arasına gerçekten bizim için güzel olacaktı. Çok kritik değil ama. Sıkıntı yok. 5 değişiklik yapmış adam. Yuh. Bir 5 tane daha yapsaydın.
Goals aplenty in the first half. How will the second half pan out?
Geçmedi.
Oh, and dispossessed there.
Griezmann. Dokunabilir mi? Dokunamadı.
And it's back to the keeper.
Kaleci o nasıl bir geri dönüş lan? Mermi attı kaleciye. Oo.
De Bruyne.
Oğlan şekilde atmak zorunda değilsin. Normal at da. Bomboştu.
Laporte.
Değişiklik verdi ama yapmayacağım.
Oh, wayward pass. Normally he's so accurate with his distribution.
Çok güzel pas. Yetişemeyecek galiba.
And he's onside here.
Mbappe. Mbappe 3-2 yaptı durumu. Çok güzel. Oğlum sen tüm değişiklik haklarını kullandın zaten. Niye durduruyorsun oyunu ya? Anlamıyorum ki. Bu arada arkadaşlar bu hafif arada kasmalar oluyor ya.
He's scored a brace.
Yani mesela belli 2 dakika boyunca oyun kasıyor.
The replay will give us a closer look.
Ben bunun sebebine biraz baktım. Çözümü yok. Yani kronik gibi bir şey aslında.
Tactical change here now.
Bazen kasıyor bazen düzeliyor falan. Neye göre olduğunu gerçekten anlayamadım.
Now De Bruyne.
Eğer yaşayanınız varsa çözümünü söylerseniz çok mutlu olurum. Ne yapıyorsun lan?
Just looking to keep the ball.
Mesela şimdi geçti. Görüyorsunuz. Neye göre olduğunu bilmiyorum dediğim gibi. Eğer bir çözümü varsa bana da söylerseniz çok mutlu olurum. Ben çözemedim çünkü. Normalde böyle şeylerden de anlarım ama bunun çözümünü bulamadım.
Volleyed on.
Kaleci dokun. Dokun evet. Bravo kale be. Çok iyisin Alisson.
The ball's gone out of play.
Güzel.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
3-2 öndeyiz şu an. Griezmann adama çarptı. Arkadaşının haberi bile yok topun geldiğinden. O nasıl? O ne oğlum? Makine mi o?
Now it's Vinicius.
12 Vinicius'muş. Normal. Şöyle uzaklaştırdım. Çok çok attım ya.
It looks like they're going to win the game.
Çok attım. Tıklatsam orada bir ara duvar pası yapacaktık. Olmadı.
Now De Bruyne.
Dur. Dik dik. Korktum. Kaleci açıldı. Acaba ona verir mi kontrolünü? Vermedi. Bir ara verince böyle insan aptallaşıyor.
Vuramıyorum şu an. Açım çok kötü.
Here's his chance.
Penaltı.
The player was tripped in the box.
Of, güzel.
Penalty.
Hakem penaltıyı çok istekli gösterdi. Tamam. Şimdi burada Ronaldo varken Mbappe'ye iş düşmez.
They've changed the taker.
Kimse kusura bakmasın.
Now, can he score?
Ronaldo. Ronaldo!
Keeper guessed correctly.
Panenka vurmuştu Ronaldo. Kaleci çıkarttı <laughs> Panenka'yı. Ronaldo biraz şımardı, evet. Griezmann. İçerisi bomboş şu an. Direkt atacağım. Çok güzel be.
A match ball it is.
Harika çevirdim. Harika tek vuruş Mbappe'den. Hat-trick.
That was really well taken.
Kylian Mbappe. Bakın.
Here's how they did it.
O pas. Mbappe'de tek vuruşu mükemmel yaptı gerçekten.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
4-2 öndeyiz. Zorlu maçta. Bu ilk 11'i beğendim bu arada.
Now De Bruyne.
Çok hızlı. Herkes hızlı şu an. Tabi yedekte daha hızlılarımız var. O ayrı mesele.
What a chance! They're right back in it now.
Alisson lütfen top tut artık ya.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
Yalvarırım bir tane top tut artık ya.
It's full time. The referee draws this match to a close, and what a match it's been.
Ve bitti maç. Alisson biraz sinir oldum, bak maça sevinemedim.
Great performance by this player. He fully deserves to be named man of the match.
Alisson keşke biraz daha topları tutsa abi. Yerde, kalede hemen küçülmese ya. Kalede küçülünce top üstünden geçiyor, altından geçiyor. Bir yerden geçiyor sürekli top yani, anladınız mı? Bu oyunda kalecileri gerçekten çok etkisiz yapmışlar. İnanılmaz etkisiz.
Managers are testing themselves in Dream League Live.
Barcelona geldi karşımıza.
Who'll grab the victory today?
Bu arada bir dahaki videoda formaları yenilemiş olacağım.
They're going with a 4-3-3, a balanced formation that can use wingers to devastating effect.
Yüksek ihtimalle unutmazsam eğer. Bu formalarla yeteri kadar oynadık. Ulan Ronaldo onu kapsana.
Passed well.
Çok güzel dokundu. Bu arada takım gerçekten çok hızlı şu an benim. Hissettiriyor onu yani. Aha, gol yedik.
He's got the ball at his feet.
Hızlı takım gol yiyor.
Is this a goal? It's Messi!
Çok güzel vurdu. Gerçekten çok güzel vurdu. Kaleci buna hiçbir şey yapamaz. <laughs> Güzel gole güzel denir.
Let's take a closer look at the goal now.
Adam çok kalabalık lan. Ronaldo devam etsene canım. Ronaldo.
Oh, confident defending.
Kaleciye döndü. Dikti. Ben de şöyle vuracağım. Bizde kalsaydı mükemmel olurdu.
Here's Ronaldo.
3 kişi bir aradaydı orada çünkü yakınlardı birbirine. Harika bir pas yapabilirdik orada. Sterling'in önünde top.
Sterling.
Dokun lan. Dokun be.
Has got it now.
Pas çok hızlı kaldı. Pas çok çok hızlı kaldı.
Nodded on. He loves to run with the ball.
Mbappe gider misin? Oha, Mbappe nasıl gidemedi Alaba'nın yanından ya?
It's well out by the defence.
Of. Bizim bek öne doğru çıkıyordu tam. Tam öne çıkarken yakalandı.
It's Messi!
Messi vurdu, Alisson.
Anticipated by the keeper.
Alisson bize bir umut oldu şu an gerçekten.
Oh, whipped in with pace.
Good clearance. He really got behind
Ya abicim niye diktim ki ya? O anki panikle fırlattım topu.
pressure off the defence.
Adam da benim gibi hep aynı taktiği yapıyor. Çok güzel uzaklaştırdı ama o ne lan? O kaleye doğru gitse gol olacaktı mesela arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz? Orta saha gibi bir yerden kafa golü yiyecektim yani.
Kick long.
De Bruyne vuramadı. Güzel girdik araya.
To the opposition there.
De Bruyne artık oynar mısın? Bir kere güler misin?
Has been pretty poor today.
Güzel pasta ama kaleci çıktı. Adamın takım boyu çok uzun. Her topu alıyor adam. Gerçekten her topu alıyor. Bu maç biraz ezildik. Ama bir gole bakar her şey. Güzel çevirdi. İçinden geçti.
Now De Bruyne.
De Bruyne sen çıkıyorsun kankam.
Neymar.
Ya Alisson.
That is a
<laughs> Ağlayacağım ya. Yemin ederim ağlayacağım Alisson.
goal again. He was far out.
<laughs> Geçmedi daha iyi oldu bak bak. <laughs> Oğlum ölüyor musun lan? Ölüyor musun ya? Atlasana düzgün. Tamam, De Bruyne'yi çıkartacağım devre arasında. İleriye hızlı adam atmamız lazım bir tane daha.
What a chance.
Üçü de yedik galiba. Alisson bu sefer çıkarttı, bravo. Üstüne gelenleri çıkartıyor arkadaşımız. Sağ olsun. Bu arada uzatma vermedi, öyle bir maç. Ronaldo dokun aşağı doğru. Atarsak döner.
What an opportunity.
Çok güzel be. Dönecek. Bu maç dönecek. Kylian Mbappe aferin sana. Sen ikinci bir yarıda da kalacaksın. Ronaldo'yu çıkartmayı düşünüyorum. Yalan yok. Salah'la Mane'yi atmam lazım kanatlara da. Tamam, şimdi bir girelim. 20 saniyede hemen güzel bir ayar çekelim takım arkadaşlar. Bu maçı kazanmamız lazım. Şimdi Salah'ı buraya attık. Mane nerede? Mane. Mane'yi de buraya attık. Tamam mı? Messi'm nerede benim? Messi oynuyor mu şu an? Messi niye burada oğlum? Casemiro'yu da buraya attık. Ronaldo'yu da çıkartıp Haaland'ı alacağım. Ronaldo Haaland değişikliğinden dolayı pişman olabilirim. Ki yüksek ihtimalle de olacağım. Yaparken de böyle çok istekli yapmadım. Yalan yok. Ama yaptık yani. Olan oldu artık. Hadi bakalım.
To play for in the second half.
Güzel. Salah. Hızını göster oğlum biraz. Ya Haaland. Koçu değiştirecek zaman mı ya? Vur kafayı. Çok iyi. İçeride bir olur herhalde. Vur oğlum. Ulan.
Safety.
<laughs>
Great dribbling.
Neymar'da top. Bizim adam Sandro. Çok güzel be. Orada açısını kendi çok kapattı. Sandro'nun gelmesi çok etkili oldu. Bravo. Bravo Sandro. Alisson'a bravo demiyorum abi. Her golde yumurcak gibi yere atıyor. Ya Alisson!
He whipped that corner into the danger area.
Oğlum kaleni niye terk ettin?
What a goal.
Amacın ne? Amacın ne senin? Biz çabalıyoruz, Alisson yediriyor ya.
This is Haaland. He's got the goal in his sights.
Hadi Mbappe. Vur vur. Vur topu.
But missed. They're not going easy on the opposition today. They're hungry for... Oh, it's gone in.
Bravo be Haaland.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
Ulan Mbappe ne yapıyorsun? At şunu ya. At şunu. Hadi bu maçı kazanmamız lazım çocuklar. Haydi.
So we're back underway. I wonder how that goal's going to affect this game.
Haydi. Cross. Dönüyor topla. Varane.
And that's lofted upfield.
Dikti. Haaland, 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 Haaland. Yetiş. Yetiş. Ya Haaland.
And back to the goalkeeper.
Mbappe orada olsaydı mesela yetişmişti topa.
He attempts a long pass.
Offside'tasın ya.
Oh, he's well offside.
Offside'tasın ya. Kanada doğru atmak istemiştim aslında. Dakika 71 oldu. Kazanabiliriz. Ama biraz daha
Headed forward.
iyi oynamamız lazım. İlerideki herkes ölü abi. Ne yaptınız? Taş mı taşıdınız? Gözünüzü seveyim ya.
They're winning. They need to defend well here. What an opportunity!
Bravo. Bravo. Alisson'un kolları varmış.
It looks like they're going to win the game.
Offside.
Is this the moment? And the referee calls play back for offside.
Offside. Offside yani. Haaland'a doğru kaldırabilseydik biraz daha.
He did well to win the ball back.
Hadi Haaland.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Hadi Haaland.
They finally got the equaliser.
Bravo sana be. Dakika 84 beraberlik golü.
He's scored a brace. A vital goal there.
Çok güzel.
He took his chance at the perfect moment.
Bravo Haaland. Şu Alisson'un yapamadıklarını siz yapın. Yedirdiklerini siz atın.
De Jong.
Kaldırdı. Aşağı doğru oynayacak yüksek ihtimalle. Oynamadı.
Surely now.
Adam ölmüş ya. Çabuk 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 kalk.
Fantastic stop.
Koş. Ya ölmüş abi, ölmüş ya. Ölmüş ya. O ne oğlum? Çık. Oh, Allah'tan çıktı var ya. Maç berabere bitti.
Caliber of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Bildiğiniz bitti berabere yani.
A 6-goal thriller. That was a memorable from two attacking teams.
Bu maçı kazanmamız lazım ya. Gerçekten yani. Olmadı. Kazanmamız lazımdı. Güzel de oynadık ama Alisson mahvetti bizi. Gerçekten var ya. Alisson bizi mahvetti. Alisson'a teşekkür ederek videoyu bitirmek istiyorum. Maçı iddialı bir hale getirdiğin için teşekkürler Alisson. Ama her maç bunu yapma lütfen. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz ki sizin fikirleriniz benim için gerçekten çok önemli. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.